Jiye yal kajiye.
Elemine gaziye ererim ava tuzalıma.
Piyatora ezrajio.
Vilamine.
Gözde canım bana bir şarkı söyler misin? Ay aşkım, şarkı da hiç şeylerim olmasını söyleyeyim.
Gezi sevdam anla beni dertler sarmış.
Abi böyle iyi mi?
Otur lan yerine yavşak.
Abi böyle iyi mi?
Otur lan yerine yavşak.
Arkadaşlar!
Ana.
Bulun bakalım kimi buldum. Bunları tanıyanlar var mı? Yorumla Mahmut abinize.
Çık lan manitamın yanından düdük. Gel buraya ya.
Aslan mısın? Çekilsene lan manitamın yanından.
Hanımefendi neden sakal tıraşı oluyorsunuz?
Hanımefendi mi? Hayırdır hanımefendi hanımefendi.
Bu ne lan oğlum sen kız mısın erkek mi? Biraz
Hanımefendi berberimize hoş geldiniz.
Yavrum ne yapıyorsun ya? Biraz okşa. Okşa biraz. Bak şu güzelliğe. Maşallah maşallah. Öyle olmaz. Böyle yapacaksın. Daha kibar okşayacaksın.
Bebeğim mavişim mavilendim kapına kilitlendim tutmuştu. Mahmut abiniz bugün mavilendi ona göre. Değil mi bebeğim?
Şirin babalandık. Değil mi? Evet.
Gerçek adım Gözde. <laughs> Gözde olabilir, kulak da olabilir.
Kıskanma bebeğim. Gel buraya annem. Yavrum gel buraya. Gitme lan. Mavi şirinem gidiyor.
Arkadaşlar
Saçları da kesik mi benim?
Mahmut abiyi tıraşa getirdik.
Allah.
Şöyle.